Hepinize, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf'ün yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Subway Surf'te para toplayacağız. Zaten geçen gün iki bin altın toplamıştık arkadaşlar. iki bin beş yüz mu o civarları mı ne? İşte o altınların daha fazlasını toplama karar, toplama kararı aldım. Ve şimdi altına doyacağız yani. Neyse. Çok boş yapmayalım, videoya geçelim. Videoyu, videodayım ki ben zaten. Neyse arkadaşlar. Ee, bu arada aşağıya güzel bir yorum yazıp ve abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Beğen, sizin yorumlarınızı beğenirim ama güzel yorum atarsanız beğenirim. İnşallah atarsınız. Amin. İnşallah atarsınız yani. Arkadaşlar bu arada sizin hayatınız, zevkiniz nasıl geçiyor? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, ben öleceğim birazdan. Bilerek öleceğim. Çünkü yirmi bine geçişimi kutlayacağım. Birazcık öyle olacak. İşte altınları toplayalım. Çok güzel. Çok güzel. Toplayalım altınları. Arkadaşlar. Aa, çiçeği kaçırdım. Ama olmadı. Neyse arkadaşlar. Yenisi yok mu yani? Değil mi? Alabiliriz tekrar. Evet, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Şunu alıyorum. Ben gidiyorum. Arkadaşlar Subway Surf oynuyordunuz mu? Maksimum kaç puan yaptınız? Bana onu bir söyler misiniz yorumlarda? Cidden çok merak ediyorum Subway Surf'ta kaç puan yaptınız. Ben üç milyon yüz on altı bin yaptım. Ama yeni skorlamalar gelince keşke ondan sonra yapsaydım yani dünya birincisi olurdum. <clears throat> Oo, çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Şuradan şöyle ona aa. Bütün altınlar çöpe gitti. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Devam edelim yolumuza. Şöyle takla at kanka. Takla at kanka.
Evet arkadaşlar. Bu arada yakında yarım saatlik videolar gelecek. Yani ondan endişe etmeyin arkadaşlar. Yarım saatlik videolar gelecek. Tabii ki de gelecek. Atmayacağım da ne yapacağım yani. Sizin için atarım ben. <clears throat> Yiğit Elmas'ın kanalı da var arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel videolar çekiyor o da. Korku oyunu istiyorsanız tam kalite. Yani işte öyle. Ama çok güzel videoları var. İzlemeyi unutmayın. E, aslında arkadaşım olur kendisi. İki YouTuber bir arada. Arkadaşımla beraber video çekiyoruz işte. Arada sırada. Dün Minecraft'ta tek blok skyblock çekecektik. Ama çekmeyi unuttuk arkadaşlar. Bir de çok uykumuz gelmişti. Yani daha on yaşındayız. Yani bilmiyorum yani çok uykumuz gelmişti arkadaşlar. Ama siz isteyin, ben saat dörtte bile video çekerim arkadaşlar. Dün saat kaçtı? bire doğru bir, bir elli yok. on iki elli iken ben size video atmaya çalışıyordum. bir elli iken. Yani saat birde video atmaya çalışıyordum. İşte böyle bir şey yani. Takipçilerim için her şeyi yaparım ben. Arkadaşlar bölüm altıya kadar gidelim. Sonra bırakalım Subway Surf'u. Cidden çok sevilen bir oyun biliyorum. Ama yani dört bölüm çektik. Dün üç bölüm çektim. Şimdi de dördüncü bölümü çekiyorum yani. Arada sırada tabii Subway Surf elli altıya falan getireceğim bunları. Tabii yüz takipçi olasıya kadar. yüz takipçi olasıya kadar yapacağım. yüz takipçi olunca Subway Surf'ü yüz bölüme kadar çıkartmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir şey düşünüyorum. Yap yapacağım, yapsam mı yapmasam mı yorumlara yazın. Arkadaşlar ölünce videoyu bitirmeyeceğim. Bir kez daha oynayacağım. Ondan sonra öleceğim. Yani yanlışlıkla ölürsem yani ölürsem videoyu bitireceğim. Bir kere daha, bir tane daha hak var. Ölürsem videoyu bitireceğim. Yani gerçi ne gerek var lan? Neyse. Ben böyle bir iki bini toplayayım. Allah. Aynı hatayı yaptım.
Aynı hatayı yaptım. Neyse, bir tane daha hakkım var. Allah'tan arkadaşlar şey, çok kötü bir şey değil Subway Surf. Kötü bir oyunu ben size neden şey yapayım ki? Oynatma listesine gö- göstereyim ki. Yok, çiçek daha önemli. Oo, Allah'tan almamış. Kutu gelecekmiş. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Onun için anahtar çıkarsa kırk bir anahtarımız olacak. iki yüz doksan tane kaykayımız var. Şimdi ben bunu yirmi iki bine çıkartır mıyım altınımı? Çünkü bakın altının yirmi bir bin üç yüz otuz üç yüz on bir. Bunu çıkartır mıyım ben sizce? yirmi üçe çıkartırım ya bence. Var haricinde. Ya bunu da almazsak ayıptır, günahtır bak. Ayıptır, günahtır. Yani arkadaşlar bir like şelalesi atmayı unutmayın. Aynen öyle. Birazdan videoyu kapatacağım. Uzun videolar istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Yani trenlere çarpmamaya çalışıyoruz bilmeyenler için. Yani trenlere çarpmamaya çalışıyoruz. Oyunda amaç bu. Çarparsak ölüyoruz. İşte böyle bir oyun. Minecraft serisi gelsin mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Minecraft serisi gelsin mi? Yorumlara yazın. Minecraft serisi isteyenler yorumlara yazsın. Abi gelsin, abi gelsin diye yazsın. Evet. Be. Neyse. Alırım şu şeyi, kaçarım. Oğlum çok panik oldum ya. Subway Surfers çok panik yapan bir oyun. Panikleştiriyor insanı. Çok panik oluyor ya. Hani mesela şöyle diyeyim. Elin ayağın titriyor. Subway Surf oynuyorsun ama toh diye direne çarpıyorsun. Çok kötü. Çok kötü. Cidden çok kötü. Çok stres aldıran bir oyun.
Korku oyunu değil ama stres aldırıyor. Yani mesela elin titreye titreye basabiliyorsun şeye, ekrana. O yüzden siz de dikkat edin arkadaşlar. Yanmamaya çalışın. Ee, kanalıma ah, kanalıma ve Yiğit Elmas'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Ne güzel yaptım. Abi ne güzel yaptım ya. Neyse arkadaşlar, boş yaptım. Boş yaptım arkadaşlar. Çok boş yaptım biliyorum. Yaptım. Yaptım. Hı. Abi ben ölmüyorum ya. Bine kadar topladım vallahi yine. Vallahi yine bine kadar topladım ya. Arkadaşlar sizin maksimum topladığınız altın sayısı kaç? Benimkisi dört bin, dört bin sekiz yüz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Sizin alt, topladığınız altın miktarı kaç? Yorumları cidden yazın. Ölürsem videoyu bitireceğim abi. Oh! Uf, kaykay olmasaydı gidiyordum. Kaykay olmasaydı gidiyordum. Ay, ödüm patladı. Uf. Ah. Arkadaşlar. O zaman iki hak vermiştik videonun başında. O zaman bu bölümü burada bitiriyorum. Bitiremiyorum. Bu bölümü burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.